Bölge sakinleri Şeyh Akil veya Hastane Tepesi diye biliyorlardı El Baba Hakim Tepe'nin adını. Binbaşı Bülent Albayrak ve timi o tepede bir destan yazdı. Kara kışın ortasında, aralığın karında kıyametinde saatlerce çarpıştı o tepede düşmanla. Aynı Çanakkale'de Ezineli Yahya Çavuş'un bir takım askeriyle yaptığı gibi. Düşman tümen sanırdı bu şahane erleri. Sayıca azdık, evet. Ne gam. Yürekçe kat be kat üstündük onlardan. Fırat Kalkanı harekatındaki çatışmaların en kanlı, en acı, en şiddetli, en onurlusu yaşandı o gece. Akil Tepesi'nde sabah olmak bilmedi. Akil Tepesi'nde kan koktu, barut koktu, ölüm koktu her yer. O gecenin sonunda Akil Tepesi'nde 15 kahraman silah arkadaşıyla beraber şehit düştü Bülent Albayrak komutanımız. Şehit düşen askerlerimizi temsilen Binbaşı Bülent Albayrak komutanımızın bir fotoğrafı konuldu o tepeye. Bölge sakinleri tarafından Türkçe ve Arapça teşekkür yazıları yazıldı. O güne kadar Akil Tepesi'ydi adı. O günden sonra Albayrak Tepesi oldu. Kızı Elif Naz Albayrak. Babası şehit olduğunda daha ilkokul çağlarındaydı. Küçücük yüreğinde bu kadar büyük bir acıyı nasıl taşır bir çocuk? Babam görevden dönene kadar balonu söndürmeyeceğim. Onu babam şişirdi. İçinde onun nefesi var. Onun içinde babam var diyen o çocukları. İşte o çocukların babalarının mezar taşı başında akıttığı gözyaşlarından, o gözyaşlarının şiddetinden, kudretinden boğulur insan. O ıslak kirpiğiyle bakıverse gözlerimizin içine, nutku tutulur insanın.
Bir soru sorsa ve bilmesek cevabını veya cevabı verilemeyecek bir soru olsa, insan koca evren içinde kaçacak, gidecek bir yer arar. Bu cennet vatan suretleri fotoğraf karelerine sığsa da hatıraları değil fotoğrafa, söze, yazıya, tarihe sığmayacak kadar görkemli olan o şehitlerimizin, gazilerimizin, o kahramanlarımızın sayesinde bugün bize vatandır. 1883 yılında Anadolu'nun bağrı Kırıkkale'de dünyaya geldi. Salih Bey ile Fatma Hanım'ın iki evladından büyük olanıydı. Evin ağabeyiydi. Çocukluk ve gençlik yılları baba mesleği olan çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşarak geçti. Hızlıca geçti yıllar. Büyüyüverdi köy çocuğu, askerlik çağı geldi. Tamamladı vatan hizmetini, döndü memleketine, Ayşe Hanım'la evlendiler. Allah iki oğul bahşetti onlara. Ne güzeldi 20'li yaşları. 4 kişilik ne güzel bir aile olacaklardı. Tam mutlu olacak zamandı ki uzun sürmedi saadetleri. Birinci Dünya Savaşı başladı. Vatan bir kez daha imdada çağırdı gencecik evlatlarını. Analar, babalar, eşler, kardeşler, çocuklar bir kere daha yol gözleyeceklerdi. Bir kez daha cepheden gelecek hayırlı haberleri bekleyeceklerdi. Sefer görev emri alan nice vatan evladından biriydi İbrahim Onbaşı. Eşi ve çocukları ile vedalaştı. Bir oğul anne karnındaydı daha. Bıraktı her şeyi ardında ve katıldı cephedeki birliğine. Kuttül Amare'de 43. Alay 1. Tabur'da bir piyade eri olarak görev aldı. Yabancısı değildi askerliğin. Acemisi hiç değildi. Bu vatanın o dönemki çocukları ömürlerinin neredeyse yarısını, en güzel yıllarını cephede geçiriyorlardı. Nasip olmadı memleketine dönmek. Memleketine dönüp evlatlarını yetiştirmek. Onları hasretle bağrına basabilmek. 1915'te 100 yıldan daha fazla zaman önce Kuttül Amare'de Şehadet şerbetini içti. Onun şehadetinden sonra annelerinin sahip çıkmadığı iki oğluna köydeki akrabaları baktı.
Bu töreni hazırlayan ve sunan Millî Savunma Bakanlığı ve değerli komutanlarımıza ve değerli askerlerimize emekleri geçtiği için çok teşekkür ederim. Sayın Komutanım çok güzel anlattı dedemi ve bizleri çok gururlandırdı. Biz de o dedenin torunları olaraktan çok gururlu ve mutluyuz, çok şükür. Hani deriz ya, şehitler ölmez, vatan bölünmez, hep ağzımdan çıkan kelime budur. Şehitin ölmediğini babam rahmetli anlatmıştı. Tabii çiftçilik de komutanımız da çok güzel anlattı. Çiftçilikle uğraşan bir ailenin torunuyum. Babam rahmetli tarlamızı çifte gittiğinde yanına bir tane asker elbiseli birisi geliyor. Ellerini tutuyor böyle. Ellerini tutuyor, ellerini de diyor üşümüş diyor oğlum diyor. Sapanını da diyor şöyle tut diyor, tarif ediyor. Başını da sıvazlıyor, hadi oğlum işin gücün rast gelsin diyor. Yanından ayrılıyor. İşte o zamanlarda abilerine paşam diyorlar. Paşam diyor bugün başıma bir hal geldi, nedir? Böyle böyle yanımıza birisi geldi. Böyle yaptı, benim yanıma uğradı diyor. Nasıl biriydi diyor, bana bir tarif etsene diyor onu diyor. İşte şu boyda şu kişi bir insandı. Tabii amcam dizlerine vuruyor. Diyor ki o diyor bizim babamızdı diyor. Seni ziyarete gelmiş diyor. Buradan da anlıyoruz ki şehitler bedenden ölüyor ama ruhları hala sevdikleriyle yakınlarının yanında olduğunu tekrardan bu töreni hazırlayan değerli komutanlarımıza, değerli askerlerimize çok teşekkür ederiz. Allah hepsinden razı olsun.
Şehitleri saygıyla anıyorum. Böyle bir törene katılmaktan da gurur duyuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bizler bu topraklarda şehitlerimiz sayesinde nefes alıyoruz, şehitlerimiz sayesinde yaşıyoruz. Onlara minnet duyuyoruz. Ruhları şad olsun.
Çok duygu dolu bir program olduğunu düşünüyorum. Binlerce kefensiz yatanın ruhları şad olsun diyorum.
Bu törende anılan Şehit İbrahim Onbaşı'nın torunu olarak büyük bir gurur duyuyorum. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum, bu gururu yaşatan herkese. Çok teşekkürler.
Çok gurur dolu bir program oldu. Şehit dedemle gurur duyuyorum.